Evet, bir siyasi cinayetle karşı karşıyayız. Şu anda polis ve savcılık soruşturmaya devam ediyor. Siyasi sonuçları olacak bir suikast. Burada tabii en üzüntü verici olan şey hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem Ülkü Ocakları'nın başsağlığı dilememesi. Ancak adalet ortaya çıkartır, üstü kapatılamaz diye düşünüyorum bu sürecin. Çünkü çok kamuoyunun önünde cereyan ediyor her şey ve bütün bilgiler de sosyal medyaya ayrıntılı olarak yansıyor. Türk siyasetinde de ciddi sonuçlar olacağını görüyoruz. Başladı bu sonuçlarda. Allah rahmet eylesin ve genç bir akademisyen, genç bir siyasetçi, Ülkü Ocakları gibi çok önemli bir gençlik kuruluşunun başkanlığını yapmış bir insan ve görevden alınmadan kısa bir süre önce de Atatürk'e hakaret eden bir sözde tarihçiyi çok ağır şekilde ve doğru bir şekilde eleştirmiş bir insan. Yani Atatürkçü, Türk milliyetçisi kimliğini de deklare etmiş ve bundan dolayı da görevden alındığı ifade ediliyor.
Evet.
Bu da bir başka vahamet oluşturuyor. Ama bundan sonrasını
Bir de siz Twitter'da, sosyal medyada dediniz ki ben katilin kim olduğunu ya da katil kim ortaya çıksın gibi.
evet biliyoruz ama önce adaletin bulması lazım.
Kim diye hemen sorayım mı? Peki bu bir aslında çete işi mi? Yani burada hukukun üstünü değil ama güçlerin hukuku gibi mi devam ediyor? Yani bir siyasi suikast mı yoksa değil mi bu?
Bu siyasi bir suikast. Hiç tartışması yok. Ve siyasi suikast olduğu ortaya çıkan, şu ana kadar ortaya çıkan bilgiler de tarafından da teyit ediliyor. Ancak bunun mahkeme aşamasında hukuk tarafından da teyit edilmesi gerekir. Üstü asla kapatılmamalı ve zaten kapatılabilecek gibi de değil. Vicdanları çok